Arkadaşlar, Toca Life World'den herkese selamlar. İşte bugün yine güzel bir mobilya paketiyle karşınızdayız. Biliyorsunuz bizde ücretli olan her şey açık oyunda arkadaşlar ve e, bir seri yapıyoruz. Binaların serisi, bir de mobilya paketlerinin serisi. Şu an burada küçük sevimli evcil hayvanların e, tüylü dostlar evini aldık. Evle birlikte aynı zamanda bir sürü de eşyalar geliyor. Bakın bu evi aldık. Burada bir sürü e, bu evde dekorasyon oluşturmamız için eşyalar geliyor arkadaşlar. E, daha sonrasında aşağıda yine duvar kağıtları ve yer zeminleri. Bakın burada fikir sahibi olabilmemiz için birkaç oda tasarımı var. Bunlardan birini bugün sizlerle tasarlayacağız. Aa, bu da güzelmiş. Ağaçlı falan, bu da olabilir. Bu da çok tatlı. Bakın. Ay, her yeri yalnız biraz kirletmişler onda. Buna bakıyorum. Bu da güzel. Bu dış bahçe. Dış bahçe mekanı şimdilik yapmak istemiyorum. Yani bu da çok normal. Bence şu olabilir. Ya da şu en baştaki de güzeldi sanki. Ama en güzel sanki bu gibi geliyor bana. Hangisi olsun? Bence bu olsun arkadaşlar. Bunu çok sevdim çünkü. Ee, böyle gece konsepti yapmayacağım ama karanlık oluyor. Işıksız gündüz konsepti yapmak istiyorum. Ee, şöyle trailerına da kısaca bir bakalım arkadaşlar. Trailerımız var biliyorsunuz. Burada trailerımızda e, neler olduğunu kısaca bize hani bir e, ön gösterim gibi düşünün. Gösteriyor. Bakın burada yine e, değişik oda fikirleri var. Bunlara bakıp da yapabilirsiniz. Kendi hayal gücünüzle de oda tasarımları oluşturabilirsiniz. Bunlar kedilerin, köpeklerin, tatlı evcil hayvanlarımızın bir evi arkadaşlar. Tüylü dostlar evi olarak geçiyor. Yine hikayelerimizde istediğimiz şekilde kullanabiliriz burayı. Bakın, ay bu kedi şeydi. Bunu çekmiştik bir videoda. Ee, ünlü bir kedi bu arkadaşlar. Evet, bu film stüdyosunun tanıtımını çekerken oradaki e, oyuncu bir kedi. Evet evet, o bence de. O videomuza baktığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Ay, her yeri de çamur yaptılar. Ee, çamur da bu arkadaki çamur efekti de, yani daha doğrusu eşya niteliğinde. Yine o da ücretli aldığımızda geliyor arkadaşlar. Burada çok farklı hikayeler oluşturabiliriz. Sevimli tatlış bir köpek var. Bir kış konsepti de bulunuyor. Dış kısmında kış konsepti görünüyor ama bu nasıl yapılıyor bilmiyorum. E, bu belki sadece bu trailer'da gösterim olarak e, görünüyordur. Bakın before diyor, yani önceki hali böyle bomboşken hemen bakıyoruz dolu hali, harika küçük bir mutfak yapılmış. Bakın ufak bir oturma odası, tatlış tatlış yatak odaları, bir banyo, bir oyun alanı. Gerçekten hepsi de çok güzel. Bence bizim seçtiğimiz e, tasarımlı oda da gayet güzel.
Şöyle buradan çıkalım ve Tüylü Dostlar evimizin seçtiğimiz odalarına haydi gidelim o zaman arkadaşlar. İşte Tüylü Dostlar evimizdeyiz. Bu iki odanın bugün tasarımını yapacağız arkadaşlar. Önce duvar kağıtlarından ve yer zemininden başlıyoruz. Duvar kağıtlarından hangisiydi? Şöyle sol taraftaki ev kedili bir duvar kağıdıydı diye hatırlıyorum. Hemen bakıyorum, şuradaki köpek miydi, kedi miydi? Sanki buydu, kediliydi arkadaşlar. Evet, diğerine de hemen bakıyorum. Diğeri de bulutluydu diye hatırlıyorum. Biliyorsunuz aklımda kaldığı kadarını yapıyorum. yüzde yüz aynısını bazen unutuyorum çünkü detayları. Ama çoğu aklımda kalıyor. Sol tarafın zemini şu sağ taraftaki zeminin aynısıydı. Evet, sağ taraftaki de bir yeşillik, bir çimendi. O yukarıdaydı galiba. Evet, çim halı. Burası evcil hayvanlarım için çok güzel bir oyun parkı alanı olarak görünüyor. Şimdi ne yapalım? Yatak odasındaki e, yataklarımızı koyabiliriz. Hangisiydi? Şöyle aşağı doğru bir bakalım. Bakın şimdi orada hangi çift kişilik bir yatak vardı? Bunlar tek kişilik. Evet, çift kişilik yatak işte burada arkadaşlar. Bakın bu buradaydı. Başka neler vardı diye e, düşünmeye çalışıyorum. Şu kulübe gibi yer yine bu e, evcil hayvanlarımızın e, yataklarıydı arkadaşlar. Yani uyku alanları diyelim daha doğrusu. Bu çift kişilik yatak da ne alaka <laughs> bilmiyorum ama e, kumdan burayı mesela tuvalet olarak kullanabilirler, o kum kabını. Aynı şekilde burada küçük bir dinlenme koltuğu vardı diye hatırlıyorum. E, yine küçük bir halı, papatya şeklinde bir halı vardı. Burada başka bir şey yoktu galiba. Tam da hatırlayamıyorum ama şöyle genel itibariyle bir bakalım. E, oyuncaklardan şu halı falan vardı. Çamur halı vardı ama o halıların olduğu yerdedir muhtemelen. Oyuncaklara şöyle bir göz gezdiriyorum. Ağaç park burada mıydı? Oyun parkı burada mıydı? Tam da şu an gözüme ilişmiyor. Siz muhakkak bir şeyler görüyorsunuzdur. Ama ben şu an göremedim burada. Burada bir şeyler olmak zorunda ama ben niye göremiyorum bilmiyorum arkadaşlar. Yine bakıyorum şöyle tekrar tekrar tekrar. Ya da önce başka yerlere geçeyim olmadı. Daha çok aklımda kalan şeylere geçeyim arkadaşlar. Daha sonrasında onlara geçerim. Koltuklardan bir şey yoktu sanırım. Koltuk olarak e, yerde halı, şey yatak gibi halı vardı. O nerede acaba? Onu da bir daha bakarız. Onu hatırladım şu an. Mavi bir şeydi böyle yerde. Belki o pufların, taburelerin olduğu yerlerdedir. Şu an onu da tam hatırlayamıyorum. Çiçeklere bakalım şöyle. Çiçeklere. Aa, burada bir solda çiçek vardı. Bir de şurada bakın. Bu buradaymış. Ben bunu oyun parkı, şey çocuk oyuncakların orada aradım ama buradaymış. Bir de şu soldaki odanın sol köşesinde evet bu çiçek vardı diye hatırlıyorum.
Yanlışsa da çok önemli değil arkadaşlar. Bizim istediğimiz tarzda olur. Hatırladığım kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Sol tarafta bir ışık vardı. Kedi resmi vardı. Aynı zamanda ampuller vardı ama ampulleri koymayacağım şu an. Gece konsepti yapmayacağım. Gündüz konsepti yapacağım. İşte burada arkadaşlar. Şuydu diye hatırlıyorum. Kedi değil köpek. Buydu çünkü. Yukarıdaki kedi ama e, ışık buydu bence. Köpek e, şeklindeydi. Bir de arkada bir resim vardı yine. Kedili köpekli ya da tek kediliydi. Şimdi görünce hatırlayacağım onu. Siz de hatırlayacaksınız. Şöyle bakıyorum, bakıyorum. Evet, şu dört tane olandı. Hem kedilerin, ha yok sadece kedilerinmiş ama bu fotoğrafta arkadaşlar. Yukarıdaki değildi. Daha sonrasında neler vardı neler vardı hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlamaya çalışıyorum. Dolap kısmında sanki bir şeyler yoktu. Şu sol tarafta bir mor bir şey vardı. O dolap mıydı, yatak mıydı onu hatırlamaya çalışacağım şimdi. Ama tam emin değilim neyin nerede olduğuna dair çok büyük fikirlerim yok. Bakın burada aslında odalara ait bir şeyler var ama sanki bunlardan herhangi bir şey burada yoktu diye hatırlıyorum ben. Yine de tam net mi hatırlıyorum? Hayır, tam net hatırlayamıyorum tabii ki. Ee, ışıklar var. Işıkların olduğu yere girmiştik. Şu oyuncakların olduğu yere bir daha bakalım. Şu ağacın yanında bir tane daha hayvan oyun parkı vardı. Ee, o burada olmalı ama nerede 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 diye bakıyorum arkadaşlar. Ama bulamıyorum, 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 bulamıyorum. Nerede? Siz nerede olduğunu ah biliyorsanız diyecektim. Buradaymış. Bakın az önce geçmişim bunu. Hatta burada şu yerde yatan kedi ve sarı yastık da vardı. Ee, bir saniye. Önce halıyı yapalım. Halıdan sonra onları koyalım. Halı dediğim tabii çamur halı. <laughs> Bu çamurun içine hayvanlar girebiliyor ve birazcık kirlenebiliyorlar. Evet. Şimdi şurada o dediğim şeylere bir daha bakalım arkadaşlar. Ee, önce halıyı yani çamuru sermek istedim. Şurada yerde bir tane kedi oyuncağı vardı uzun böyle, bir de sarı yastık vardı diye hatırlıyorum ama bir saniye onlar neredeydi diye şöyle bir daha bir bakıyorum bulabilirsem eğer. Evet. Aa, bu vardı bir de ama bu değildi ya. Büyük bir şeydi o. Neyse ona bir daha bakarız. Şimdilik bu dursun. Böyle mavi bir şey vardı arkadaşlar ama daha büyük bir yatak gibiydi. Bakın bu kedi mi köpek mi böyle uzun bir şey. Bir de yastık vardı ama çamurun içine de koymayalım. Şöyle şunu çekelim biraz. Çamuru da çekelim. Ay niye bu illa onun üstüne gidiyor ya? Şöyle kenarda kalsa tamam, şöyle dursun. Tamam böyle olsun. Tam olarak böyle olmayabilir ama bizim için bu da ideal arkadaşlar. Yeterli gayet. E şu yatakların olduğu yerde miydi acaba o yuvarlak e, mavi dediğim şeyi bir daha bakacağım. Çünkü sanki burada görmüştüm onu gibi hatırlıyorum. Evet işte burada arkadaşlar. Şunu atalım. Bu değil çünkü istediğim şey buydu. E, resimdeki de buydu diye hatırlıyorum ben. Evet bunu da böyle buraya koymuş olalım. Bir de mor bir yatak vardı. O da yataklar olduğu yerde miydi? Evet o da burada işte.
Burası da yine ufak bir hayvanlarım için yatma alanı. O zaman hadi gelsinler bakalım. İşte arkadaşlar, benim canım hayvanlarım. Selamlar, hepsi bana selam veriyorlar. Ay şu pembiş köpeğe bakın. Küçücük bir şey kedi. Biri uyuyor. Ay, çamura bu kadar erken girmeseydiniz çok güzel olurdu gerçekten de. Gerçekten her yerleri çamur oldu. Diğerini uyutamıyorum. Bakın bu uyandı. Bunu neden uyku alanına alamıyorum? Herhalde bu uyuyamıyor. Bilmiyorum yani, gitmiyor o tarafa. Bakın diğerini uyutabiliyorum şöyle. Neyse o uyusun. Bu da burada dinlensin biraz. Ay şu beyaz bonus köpüşe bakın. Hepsi çok tatlı değil mi? Biraz daha şöyle çamurlara batıralım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok sevdiğimi de unutmayın. Ee, bu kanalda biliyorsunuz artık Toca World videoları çekeceğiz. Hep Toca World videosu olacak. Pet House kanalımızda da Tutotoons oyunları çekiyoruz. Oynamamızı istediğiniz bir bina, bu oyun, bölüm varsa hepsini yazabilirsiniz yorumlara. Bakar mısınız? Bütün kedileri, köpekleri çamurlara böyle <laughs> batırdım. Ay bu kedi hiç sevmedi. Onları birazcık uyarıyor sanki. Her yeri çamur yaptınız diye. Ay onun yanına gitmeyin. O çok... Evet, pembiş köpek çok süslü bir köpek. Çamurdan hiç hoşlandığını zannetmiyorum gerçekten de. Siz biraz oyun yapıyorsunuz ama o hoşlanmıyor. Ay papatyalı yerde oldu. Olamaz. Sevenler var, sevmeyenler var. Saygı duymak zorundasınız. Ay hayır. Bak nasıl rahatsız ediyor. Görüyorsunuz değil mi? Beyaz kedi ne kadar şu anda sinirli. Ama kediciklerim, oynamak isteyenler oynasın. Oynamak istemeyenler oynamasın. Herkes kendi istediğini istediği gibi yapsın. Birazcık şöyle dinlenmeyi alalım onları arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın.